Şimdi bu ipi diyelim ki biz dostlar burada dağa tırmandık, birçok yere tırmandık. Tamam, onların hepsini de hedefledik ve gittik. Ancak ipi hedefleyemezseniz ne olur? Herkese tekrardan selamlar dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle Minecraft'ta her zaman olduğu gibi yepyeni bir modda daha karşınızdayım. Fakat tabii ki videoya geçmeden önce eğer ki sizler de benim gibi Minecraft'ta mod tanımları videonu seviyorsanız ben de sıkmak adına aşağıdan kanalıma abone olmanız ve yandaki biz açmanız yeterli. Ayrıca bu katakta daha birçok acaktan ve özellikten de yer alma şansına sahip olabileceksiniz. Ve bugün konumuz Yusuf Reis'in bana önermiş olduğu mod olan kanca modu oldu. Yani Grappling Hook modu. Ve bu mod sayesinde artık kanca ile birlikte gerçekten mağaralarda işimiz büyük bir ölçüde kolaylaşacak. Yani çıkmamız gereken yerleri tutunarak çıkmamız mümkün hale gelecek ve bence bu eklenti mükemmel. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum ki boyut bakımından sadece Minecraft'ta dünya ile birlikte bir megabayt yer kaplamakta bu eklenti. Ve ayrıca hayatta kalma modunda sunmuş olduğu yapımlarla birlikte sadece yaratıcı moddan da değil üreterek de almanız mümkün hale gelecek. Ve bence bu da büyük bir artısı modumuzun. Özetle bu mod sayesinde her yere kancamızı tutunarak gitmemiz mümkün hale geliyor. Zaten eklentiden bahsedeceğiz fakat tabii ki de basmadan önce benden çıkmak istediğiniz farklı modlar varsa yorumlarda belirtin lütfen. O zaman gelin şimdi bu eklentimizin nasıl indirildiğine bakalım. Sonrasında Minecraft'ta kuralım.
Cihazımıza indirdikten sonra ise bakın burada bulunan indirme tamamlandı butonu bulunmakta. Buna bastığınızda Minecraft Lite seçeneği büyük ihtimalle gelecektir. Fakat eğer ki gelmiyorsa yapmanız gereken işlem çok basit. Es dosya yöneticisi uygulamasını kullanıyoruz. Tabii ki de ben her videomda zaten Es dosya yöneticisi uygulamasını indirme linkini veriyorum. Direkt rahatlıkla bu uygulamayı indirebilirsiniz. İndirdikten sonra ise bakın burada dahili depolama bulunmakta. Buna girdiğinizde siz modu nereye indirdiyseniz oraya seçmeniz gerekmekte. Normalde varsayılan olarak birçok cihazda Download, indirilenler klasörüne gitmekte. Buraya girdiğimizde ise bakın bizim az önce indirmiş olduğumuz sırt çantası modu bulunmakta. Bunun üzerine bastığınızda ve belli bir süre beklediğinizde şu anda bakın burada uygulamayla seçenekleri çıkmakta. Tabii ki burada direkt Minecraft'ta belirmeyebilir. Biraz daha aşağılarda da olabilir. Minecraft'ı seçip direkt sadece bu sefer denemeniz yeterli. Daha sonrasında ise otomatik Minecraft açılacaktır ve kuruluma başlayacaktır. Fakat diyelim ki burada Minecraft çıkmadı. Peki ne yapacaksınız? Tek yapmanız gereken tekrar paketin üzerine gelip burada alt tarafta bulunan yeniden adlandır seçeneğini seçmek. Bunu seçtiğinizde bakın burada şu anda M C addon uzantısı olarak gelmekte. Fakat eğer ki sizlerde zip olarak gözüküyorsa veya farklı bir uzantı olarak gözüküyorsa ne yapıyorsunuz? Diyelim ki burada zip yazıyor. Nokta zip yazan kısmı siliyorsunuz ve ekranda da olduğu gibi buraya M C addon yazmanız yeterli. Daha sonrasında tekrar kaydedip tekrar üzerine bastığınızda Minecraft otomatikman çıkacaktır.
Eklentiyi Minecraft'ta kurmak içinse burada iki seçeneğiniz bulunmakta. Oyunda yeni yaşayarak kurabilir veya daha önce yaşadığınız bir kurarak oynayabilirsiniz. Oyunda eklentinin doğru bir şekilde çalışması içinse burada görüldüğü gibi deneme sekmesi altında yer alan tahta özellikleri, özel biyomlar, son olarak da Yaklaşan içerik üç özelliğini açmanız yeterli. Eklentiler sekmesinde ise eklenti etkinleştirmeniz yeterli oluyor. Zaten size açıklama kısmındaki bırakmış olduğum linkten eklentiyi indirdiğinizde paketlerin menüsünde en üstte yer alacaktır. Sonrasında burada bulunan paketi açmanız yeterli oluyor. Aynı şekilde aynı işlemi Davran paketi içinde yapmaktasınız. Sen de oyununda özellikle mağaralarda dolaşırken ulaşımda zorlanıyor musun? Tamam, taş koyarak çıkabilirsin ancak her yere zıplayarak çıkamıyorsun. İşte bu eklenti tam olarak sana bu bağlamda yardıma koşuyor. Ve bu eklenti sunmuş olduğu kanca ile birlikte iple beraber tutunarak her yere çıkabiliyorsun ki sadece bu da değil. İstersen ya mağaralarda istersen de normal ulaşım içinde kullanmam mümkün. Ayrıca hayatta kalma modunda da yapmam mümkün olacak. Zaten bu eklenti bu özelliklerine ön plana çıkmakta. Çünkü hem hayatta kalma modunda kullanmanız veya mağaralarda veya farklı biyomlarda kullanmanız mümkün. Özellikle sunmuş olduğu yapımla birlikte gayet kolay kullanımda sağlıyor bu eklenti. Eklentinin özelliklerinden bahsetmeden önce tabii ki de hayatta kalma modunda yapımına bakmamız gerekiyor ilk aşamada. Burada görüldüğü gibi yapım için iki adımınız bulunuyor. İlk öncelikle burada gördüğünüz bu parçayı yapmanız gerekiyor. Bu parça ise görüldüğü gibi bakırdan yapılmakta ve bakırla bu şekilde koyduğunuzda eşya yapmamasına elde ediyorsunuz bu parçayı. Tabii ki bu parça tek başına hiçbir işe yaramıyor. Sadece burada bulunan bizim kancamızı yapmakta kullanıyoruz. Yani tek başına herhangi bir işlevi yok bu parçanın. Sonrasında bu parçayla birlikte sopa, ip, tasmayı koyarak ve bu parçayı da dahil ederek yapmaktasınız. Asıl kancanızı yapım aşamasından geçirdik ve şu anda artık elimize burada görüldüğü gibi kanca gelecek. Ve bu yapımlardan sonra artık istediğimiz her yere bununla birlikte gitmemiz mümkün olacak tabii ki. Ayrıca dediğim gibi envanterinizde de yani yaratıcı modda da bulmanız mümkün. Tek yapmanız gereken doğa menüsünü bulmak olacaktır. En yukarıda hem parçamızı hem de kancayı görüyorsunuz. Şimdi bu kancamızı aldık. Görüldüğü gibi burada Minecraft'ta bulunan üç uçlu mızrak değil de normal yayın yanında sunulan ekstra bir yay vardı ve ona da benziyor gördüğünüz gibi. Tabii ki bu ok yerine ip atıyor ve size olduğu ipi attığı alana gönderiyor. Kullanmak için tek yapmak gereken burada yine basılı tutmak olacaktır. Bakın basılı tuttuğumda şu anda ipi atabildiğimi ve belli bekleme süresi sonunda bu ipin buraya tutunduğunu ve beni oraya çektiğini görmektesiniz. Yani bu ip dostlar siz nereye atarsanız atın oraya sizi sürükleyecektir. Mesela bakın şu anda biz attığımız ipin yanına geldik. Ancak bu ipi bırakmadığımız süre boyunca burada asılı durumda olacağız. Ancak tabii ki tutunmadan tekrar aşağı inmek için eğilme tuşuna basmak gerekiyor. Mesela ben şimdi diyelim buradaki dağa tırmanmak istiyorum ve oraya gitmek istiyorum. Ne yapıyorum? Burada kullanacağım tabii ki yayımı atıyorum ve ipim oraya doğruldu ve tekrar oraya değdiği zaman beni oraya götürmüş oluyor. Ve tekrar bırakmak istersem de eğilme tuşuna tıklamam yeterli veya da zıplamam. Şimdi bu ipi diyelim ki biz dostlar burada dağa tırmandık, birçok yere tırmandık. Tamam, onların hepsini de Hedefledik ve gittik. Ancak ipi hedefleyemezseniz ne olur? Şimdi mesela havaya attım diyelim. Havaya attığım bu ipi artık tabii ki herhangi bir tutunabilecek alan olmadığı için burada kaybolmakta görüldüğü gibi, yani ipimiz kopuyor. Tabii ki tutturmadığınız süre boyunca da gördüğünüz gibi hem hiçbir yere gidemiyorsunuz hem de kancanızın boşuna canı gidiyor. Şimdi canı gitme olayından bahsetmişken bu kancanın bir diğer en iyi özelliklerinden bir tanesi buna farklı büyüler basabilmeniz ve bu büyüler sayesinde kırılmasını az da olsa geciktirebilirsiniz. Bildiğimiz gibi Minecraft'ta bazı büyü kitapları var ve bu büyü kitapları sayesinde kırılmazlık basabilir, eşyamızın daha az sürede kırılmasını sağlayabilir veya daha çok geciktirebiliriz. İşte burada da aynı mantık geçerli aslında. Bu yaya tamamen Minecraft'ta iki büyüyü aynı anda basmanız mümkün. Bunlardan bir tanesi tamir bir kitapçığı, diğeri ise kırılmazlığın herhangi bir seviyesi. Örnek olarak ben burada kırılmazlık üç ve tamir biri aldım. Burada yayımı örsümün içine koyuyorum. Ardından basmak istediğim büyüyü seçmem gerekiyor. Tabi burada gördüğünüz iki büyüyü de, yani kırılmazlık ve tamir büyüsü aynı anda basılabilmekte. Kırılmazlığı koyduğumda bana kırılmazlık sahip olan bir yayı veya tamir büyüsünü koyduğumda tamire sahip olan bir yayı verecek. Tabii ki burada ikisini basmak mümkün demiştik değil mi? Mesela tamiri basalım ilk önce. Şu an tamir büyülü görüyorsunuz ama ben üzerine bunun kırılmazlığın herhangi bir seviyesini eklemem de mümkün. Ve bakın bu özelliği de dahil etmiş oldum ve hemen aşağısında hem kırılmazlığın yer aldığını hem de tamir büyüsünün yer aldığını görmektesiniz. Tabii ki şöyle bir şey de var ki burada yine onar ve adlandır kısmında herhangi bir isim verebilirsiniz bu kancanıza. Ve artık bu dahil ettiğimiz iki büyü sayesinde bu yayımızın, yani kancamızın daha yavaş bir şekilde kırılmasını sağlayabiliriz ve yanlış bilmiyorsam tamir büyüsünün verdiği bir özellik ise herhangi bir level geldiğinde level'la tamir etme olayı vardı. Bilmiyorum Minecraft P'de bu geçerli mi? Ancak Java'da vardı sanırım böyle bir şey. Ve işte bu özellikler de gayet kullanımı kolaylaştıran özellikler olmuş ve eklenti mükemmel de olmuş. Demiş olduğum gibi eklentinin kaplamış olduğu boyut zaten yeterince az bence. Eklentinin özelliklerine bakarsak dostlar kesinlikle indirmelisiniz bence ve denemelisiniz. Bence oyunda gereken bir özellik bu. Peki sizler bu eklenti hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu eklentiyi beğendiniz mi? Veya hangi özelliklerini beğendiniz? Hangilerini beğenmediniz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. O zaman videomuzun yavaştan sonuna gelmekteyiz. Eğer ki sizler de benim gibi Minecraft'ta mod tanımları videonu seviyorsanız ben de sıkmak adına aşağıdan kanalıma abone olmanız ve yandaki bildirim açmanız yeterli. Ayrıca bu kadar daha birçok özellikten ve özellikten de yer alma şansına sahip olabilirsiniz. Ayrıca şu anda sağ taraftan çıkan karttan da kanalda daha önce yayınlamış olduğum kanca moduna gitmeniz mümkün. O zaman diğer mod yanında görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın efendim.